Gelin gelin, siz de gelin hadi.
İşe bulaşma, fena olur.
Fena mı olur?
Ulan şimdi seni! Gel lan buraya! Bana bulaşma demedim mi ulan sana ha?
Bak bak bak!
Boş ver şu arsızı! Kesin artık eşek şakasını!
Bırak ulan şu hortumu!
Aklınca şaka ediyor işte! Hadi dağılın siz de! Sen de uzatma artık, hadi hadi! Hadi! Bıraksana hortumu!
Ee, bıraktık hoca, sinirlenme.
Kaç defa söyledim sana, şu delinin kamyonuna dokunma diye!
<laughs>
Şunu bir gün yolda kıstıralım o uyuz kamyonuyla beraber.
İstanbullu!
İnşallah uzun yol işidir.
Dilek Hanım! Buyur Dilek Hanım. <laughs> Vay! İşini mi bozdum İstanbul'da he? <laughs>
Uyma bu serseriye.
Niye çağırdın beni?
İş verdiler, baraja kum taşıyacaksın.
O batağa kamyonumu sürmem ben.
Tuhaf adamsın İstanbullu. Başkası olsa bana ne der? Kamyon şirketin malı.
Hani hep uzun yola verecektin beni?
Benden daha çok seviyorsun kamyonu. Kıskanıyorum.
Kendi elimle nakışladım ben onu. Günde yüz defa pis bataklığın içinde git gel git gel. Pis işleri sevmiyorum ben ya.
Yarın öbür gün bir numara yapar, başka işe veririm seni. Gönlün oldu mu?
Kusura bakma arkadaş. Bok bir işe verdiler arkadaş. Bir gayret, şu bataklığı geçersek. Şimdi ayvayı yedik işte.
Mahsus yapıyor bu dilek karısı. Seni benden kıskanıyor. Kendi ağzıyla söylemedi mi? Sen de başımda dikilip durma be adam! Boşuna bekleme nine. Seni götürecek halim yok.
Nine değilim ben.
Nesin peki?
Vay ana, bu ne güzel kız böyle.
Yakışıklı çocuk, buralı değil herhalde.
Kekliği ürkütmemeli.
Anam bir duyarsa...
Al yazmalı bir dakika.
Durursam bir daha kurtulamam.
Biraz süt versene bacım.
Sanki bebek de meme emecek, deli oğlan.
Eline ayağına düştüm arkadaş. Bu bataktan kurtaracaksın beni. Ulan çamur, bırak yakamızı! Hadi aslanım!
Geliyor mu ne?
Ah kekliği düz ovada avladım, al yazmayı çam dalına bağladım. Şıkıdıkı mıkıdıkı şıkıdıkı mıkıdıkı oynadım. Şıkıdıkı şıkıdıkı mıkıdıkı mıkıdıkı oynadım. Buyurun, gideceğiniz yere kadar götüreyim sizi.
İstanbullu mu ne?
Dağ başında özel arabalı zamparalara döndük, iyi mi?
Hadi atla, köye bırakırım seni.
Anam beni sağ koymaz, öldürür.
Dağ keçisi.
Binecek mi, binmeyecek mi?
Binsem mi, binmesem mi? Bilsem mi, bilmesem mi? Hiç mi gün görmeyeceğim ben?
Binecek, binecek!
Yüreğim kaydıysa günah mı? Anam da duyarsa duysun.
Başardık arkadaşım. Benim adım İlyas. Kamyonumun adı Aldırma Gönül. Senin adın ne al yazmalı? Bizimle konuşmuyor arkadaş. Peki niye konuşmuyor? Ha? Bizi adam yerine koymuyor mu diyorsun? <laughs> Ziyanı yok. Gülüşü yeter bize.
E, burada ineyim ben.
Yarın aynı yerde, aynı saatte çamura saplansam yardıma gelir misin?
Bilmem, orası yol, bir gören olur.
Kalenin orada bekleyeceğim seni al yazmalım. Adını söylemezsen gitmem.
Asya!